Yalnızlığa mahkum içindeki taş medresede Kur'an okuyan ruhu, aşkın dünya sesine çağırıyorlardı. Lakin o, aman dikkat ey canlar diyerek huşu ve havf ile onlara şu ayeti okuyordu. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ ثُمَّ إِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فَإِلَيْهِ تَجْأَرُونَ. Elinizde nimet olarak her ne varsa hepsi ama hepsi Allah'tandır. Nitekim başınıza bir sıkıntı gelince hemen ona, o yüceler yücesi Allah'a yalvarır, yakarırsınız. Allah'a koşun, Allah'a dönün, tevbe edin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah deyin diyordu.